Benim dünya ve ukbada Muhammed Mustafa canım. Ne var ne yok bütün varım, Muhammed Mustafa canım. Gerek vuslat anı bastım, velev firkat anı kabzım. Her ikisinde de mestim, Muhammed Mustafa canım. Bu cürmümle bu isyanım, göğe çıktı istirhamım. Kebâirdir her evkatım, Muhammed Mustafa canım. Şefaat ümmeti benim, şifa bahşi senin lütfun. Aman ismi benim zikrim, Muhammed Mustafa canım. Liyâkat ver de sultanım, şifâ bulsun bu ten canım. Şefâat kıl benim şahım, Muhammed Mustafa canım. Bu ahı eğinim dinmez, cemâlini görmeden bitmez. Bütün ahım, bütün vahım, Muhammed Mustafa canım. Şahı Ebubekir, Ömer, Osman, Aliyyül Mürteza her dem, Şahı Sultan Nakşibendem, Muhammed Mustafa canım. Sâhib zaman Şerafeddin, diğer bir ismi Kudbettin, Muhammed Necati Verdi'n, Muhammed Mustafa canım. Ala Resulina salavat.